Umreye giden annesinden haber alamıyor. Kutsal topraklarda kalan baba ve annesini ülkeye getirmek istiyor. Celal Bozoğlu Kahramanmaraş'ta yaşıyor. Annesi Hüsne ve babası Hasan Bozoğlu umre ibadeti için Şubat ayında Suudi Arabistan'a gitti.
Abi annemle babam Şubat ayının bir başında annem üç gün rahatsız.
Anne Hüsne kutsal topraklara gittikten üç gün sonra hastaneye yatırıldı. Koronavirüs nedeniyle alınan önlemler kapsamında annesine ulaşamadığını söyleyen Celal Bozoğlu, babasının da vize sorunları nedeniyle Türkiye'ye gelemediğini ifade etti.
Annem üç gün sonra rahatsızlandı ve yoğun bakıma alındı.
Bozoğlu, anne ve babasının Türkiye'ye getirilmesi için yetkililerden yardım istiyor.
Abi annemle babam Şubat ayının bir başında Ümre'ye gittiler. Annem üç gün sonra rahatsızlandı. Annem üç gün sonra rahatsızlandı ve yoğun bakıma alındı. Yoğun bakımda yoğun bakımda yoğun bakımda kaldığı sürece görüşüyorduk. Daha önce bu firma yetkilileri aracılığıyla gidip geliyordu babam, görebiliyorduk, haber alabiliyorduk. Şimdi bu virüsten dolayı haber alamaz olduk. Yani bir şeyi almıyorlar. Hastaneye babamı da almıyorlar. Babam da dönemedi bu, bu süre içinde. Bu, bu anneme refakatçi olarak kaldı orada. Bu, ondan sonra da dönmek istedi ama bu dönmek istediği sürede de vizesinde bir sıkıntı çıktı. O da dönemedi. Dönemediği için ikisi de şimdi şu anda orada. Annemizden haber alamıyor. on gündür hastanede. Annemizde herhangi bir haber alma şeyimiz kalmadı. Yani ne durumda? Babam da sağ olsun yine şeyde, şirketin otelinde kalıyor orada. Yemesi içmesi oraya ait. Onlarla bir problemimiz yok. Onlar zaten elinden geleni yapıyorlar. Babamla görüşüyoruz. İyi kötü görüşüyor. Görüşemiyor. Annem gör, annemi göremiyor, babam göremiyor. Bu virüsten dolayı bir haftadır o da göremiyor. Bizim isteğimiz abicim, bizim tek isteğimiz devlet büyüklerimizden, devlet yetkililerimizden bu ambulans uçağın gönderilmesi ve annemle babamın Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Sadece ve sadece bunu istiyor. Yok öyle herhangi bir koronavirüsle alakalı bir şey yok. Babamda da yok. Zaten babam buraya dönmeden önce sağlık şeyinden geçmişti. Füze sorunu çıktığı için dönemedi. Şu anda da öyle bir sıkıntı yok. Annemki şeydi, o enfeksiyondan dolayı yatıyor.